BDD Astroloji'den sevgiler efendim. Nasılsınız? Temmuz ayına girdik. Hava sıcak, ısındık hepimiz. Aktif olarak da hayatımıza başladık çok şükür. 5 Temmuz'la birlikte Dolunay'la merhaba dedik Temmuz ayına. Dolunay'ın da bize hayatımıza neler getirdiğine bu videoda şöyle bir bakacağız. Dolunay neden önemli? Ne gibi değişmeler ve gelişmeler kaydeder hayatımızda? Ne gibi anlamlar taşır? Bunlardan biraz bahsedelim önce. Sonra bize etkileri nelerdir? Bunu konuşuyor olacağız zaten. Dolunay bitirme ve tamamlanma demektir. Ayın şeklini düşünün. Gökyüzünü parlatır, aydınlatır. O gecenin karanlığında güneş gibi ayın o güzelliğini seyrederiz. Bu güzellik gibi bizim hayatımızda da bir takım şeyler olgunlaşmıştır. Belirli bir evreye gelmiştir ve artık tamamlanıyor demektir. Diyeceksiniz ki ya dolunaylar oluyor, evet, yeni aylar da gerçekleşiyor. Tamam Dilek de ben bundan etkilenmiyorum ki. Benim hayatıma o gün hiçbir şey yapmadı, yansıtmadı, yaşatmadı. Doğrudur. Evet, natalınız sayesinde biz ancak size olan etkisini tam olarak söyleyebiliriz. Bu bahsettiğimiz şeyler genel söylemler. Peki neden bunu spesifik olarak algılayamayız, hissedemeyiz? Çünkü dolunayların 3-4 ay öncesinden etkileri başlar ve 3-4 ay sonrasına kadar bu etki devam eder. Şimdi biz tam bir pik yaptığı dönemdeyiz. Bir şeylerin olgunlaştığı dönemdeyiz. Yani siz 3-4 ay önceden bir şeylere başladınız, yeni bir başlangıç yaptınız ve bununla ilgili evre evre yavaş yavaş bir döneme geldiniz. Tavan yaptık dolunayla ve ya bunu bir anda kesip atacak ya da bu 3-4 aya yayarak bu olayı bitirip tamamlayacaksınız. Peki bu tamamlanma nasıl gerçekleşecek ve bu nasıl bir dolunay? Bu Oğlak Burcu'nda gerçekleşen bir dolunay olduğu için bizi biraz karamsar, biraz daha kötümser hale sokabilir. Neden? Oğlak'ın kendi tabiatıyla ayın tabiatı çok da uyumlu değildir. Oğlak Burcu biraz daha mantık, biraz daha sabır, biraz daha zorlu koşullara yatkınken bu zorlu koşullara ay çok da uyum sağlayamaz. Çünkü ayın tabiatı naiftir, duygusallık vardır, hassasiyet vardır, duygular vardır her şeyden önce. Oğlak burçları için duygusuzdur demiyorum. Sadece olaylara daha mantık açısından bakar. Daha elle tutulur, gözle görülür, yanlarına bakar Oğlak Burcu insanları ve Oğlak Burcu'nun temel özelliği budur.
Bu temel ışığında hayatımıza bir takım şeyleri evet başladık, bir evreden geçirdik. Yapmak istediğimiz bu şey neydi ise bu belirli bir olgunluğa geldi Oğlak tabiatıyla birlikte. Yani şöyle bir güzelliği var. Evet, bir şeylere başladınız, zorluklarla geldiniz ve artık bunun sonuçlarını, meyvelerini alırsınız. Zorluklarla geldi, zorluklarla mı bitecek? Hayır. Sadece temelleri çok sağlamdır. Oğlağın tabiatı yine. Temelini çok sağlamlaştırır. Zemin düzgündür artık. Bir şeyleri bina ediyorsa, oğlağın özelliği, oğlağın tabiatı varsa orada sağlamlık vardır, kalıcılık vardır, güven vardır ve ayın da bu güzelliğiyle birlikte huzur gelecektir. Çok zorlandınız, çok bunaldınız, doğru. Ama arkasında huzur var, hiç merak etmeyin. Peki bu dolunayın bizlere etkileri nelerdir? Koç burcundan başlayalım. Yükselen koçlar. Sizin 10. evinizde gerçekleşecek bu tutulma. 10. evle birlikte siz kariyer hayatınızda bir takım şeylerin artık sonuna geldiniz ve artık belirli bazı konularda siz bazı kararlar aldınız. Nerede? Kariyer hayatınızda, iş ortamınızda ya da kendi işinizde. Demek ki kendi işinizle ilgili bir takım bitişlere sebebiyet verecektir bu. Ya da çok önemli kararlar alarak bir üst safhaya geçebilirsiniz. Ya da işinizde terfi alabilirsiniz. Burası aynı zamanda kendi annemizin evi de olduğu için annemiz, anne soyundan, akrabalarından gelen insanlarla ilgili bir takım konuların artık hayatınızdan ve gündeminizden kalktığını da görüyoruz. Yükselen boğalar, bu dolunay sizin 9. evinizde gerçekleşecek. 9. eviniz kariyer evine hazırlık evidir. Yani eğitim, öğretim, diller, yabancı ülkeler, onlarla ilgili meselelerdir 9. ev. Bunlarla ilgili artık bazı kararlara ve sonlara geldiniz. Yurt dışında bağlantılarınız var mesela, iş bağlantıları yaptınız. Bir türlü sonuca ulaştıramadınız diyorum ya, 3-4 ay öncesinden başlar bu meseleler. Buna hazırlandınız, başladınız ve artık sonuca gelmek istiyorsunuz. Evet, bu dolunayla birlikte bunların sonuçlarını çok güzel bir şekilde alacaksınız demektir. Aynı zamanda sertifika programlarına katılmışsanız, dil eğitimine başlamışsanız bunların sonuçlarını alıp artık tadını çıkartabilirsiniz. Kendinizi farklı bir ortama sokacaksınız demektir. Yükselen ikizler, dolunay sizin 8. evinizde gerçekleşecek.
Bu dolunayın 8. evinizde gerçekleşiyor olması krizler evidir 8. ev. Haliyle krizli bazı ortamlardan kaçışınız, bunların artık görmek istemeyişiniz anlamına geliyor. Yani huzur istiyorsunuz, biraz daha sağlam bir ortam istiyorsunuz. Korkular evidir. Aynı zamanda korkularınızın üstüne gidip bunlarla ilgili yüzleşmelerle baş başa kalacağınızı da görüyoruz. Ortak kazançlardır, eşin kaynaklarıdır. Bunlarla ilgili yeni kaynaklara yönelip kendinizi çok daha iyi bir ferah ortama çekmek isteyeceksinizdir. Çünkü bıktınız ve daha güzel bir ortamda kendinizi daha rahat hissedebileceğiniz bir alanda bulmak istiyorsunuz. Bu da maddi bir takım girişimlerle olacaktır. Doğal olarak eşinizden böyle bir destek istediyseniz bu desteği alabilirsiniz. Ya da eşinizle olan ilişkiniz bu anlamda bitebilir. Söylemesi benden. Sevgili yengeç burçları, tutulma sizin 7. evinizde gerçekleşiyor. Bu 7. ev, evlilik evi, ortaklar evi, anlaşmalar evidir. Bakalım evliliğinizle ilgili bir takım şeylerin sonuna geldiniz. Acaba eşinize deklare ettiğiniz şeylerin karşılığını mı buluyorsunuz? Yoksa gerçekten bir ayrılma, bir boşanmayla mı karşı karşıyasınız? Ya da uzun zamandır eşinizle çözemediğiniz problemleriniz vardıysa bunlar artık sonlandı ve artık birbirinize daha mı yakınlaştınız? Bunları yaşayarak göreceksiniz. Çünkü artık bir şeylerin sonuna gelmiş bulunuyorsunuz. Bu da inşallah güzel sonuçlarda karşınıza çıkar. Yine aynı zamanda anlaşmalar evi olduğu için avukat ortamıdır bu. Avukatınızla bir probleminiz vardıysa ya da avukatınızı bir türlü istediğiniz şekilde işinizi yürütür vaziyette bulamıyorsanız ya yeni bir avukatla çalışmaya başlayacaksınız ya da avukatınızın sizi çok daha iyi desteklediğini göreceksiniz. Ve yükselen aslanlar, sizin 6. evinizde gerçekleşiyor bu tutulma. Günlük rutin işlerinizle ilgili bir takım sonlanmalara geldiniz. Belki altınızda çalıştırdığınız insanların birkaçını işten ayıracaksınız. Ya da yeni alımlar oluşacak. Gündeminizi işte bu çalışanlarınızla alakalı bazı meseleler oluşturabilir. Sağlığınızla ilgili bir takım gelişmeler var. Bunlarla ilgili çok kaygıdaydınız, sıkıntılar yaşadınız, problemler yaşadınız. Artık bunlar sonuçlandı. Ev hayvanı almak istiyorduysanız eğer, evet artık alabilirsiniz ya da hayvanınızın ya da ev hayvanınızla ilgili bazı meseleler vardı çözemediğiniz. Bunlar artık nihayete erecektir.
Ve sevgili yükselen Başaklar, sizin 5. evinizde gerçekleşiyor bu tutulma. 5. ev konuları çok geniş. Evvela en başta sevgiliniz vardıysa eğer, onunla ilgili belirli bir fikir, bir düşünce vardı, oluşmuştu kafanızda. Belki onunla evliliğe dönüşecek artık daha ciddi. Çünkü oğlak var temelinde. Daha ciddi bir döngüye evrildi ilişkiniz. Ya da tamamıyla bitirdiniz artık var olan ilişkinizi. Böyle bir gündem açıkçası sizi bekliyor. O süreçte iyi takip etmeli, iyi gözlemlemelisiniz. Çünkü Oğlak'tan bahsediyoruz. Her ne kadar ayın tabiatına çok da uymasa da nihayetinde bize söylemek istediği şey sabitlemektir, daha sağlamlaştırmaktır. Niyetinizdeki, aklınızdaki şey neydiyse bu daha sağlam bir yola, daha sağlam bir ortama evrilecektir, unutmayın. Aynı zamanda çocuklarımızı ilgilendiren meseleler, uzun zamandır sınav stresiyle uğraştınız, belki yoruldunuz. Çok da emek verdiniz çocuklarınıza. Bunun karşılığını alacaksınız çok da güzel şekilde. Yüzünüzü güldürecekler inşallah, öyle de umuyorum. Ya da bir hobiniz vardı, bunun için uğraştınız, uğraştınız, uğraştınız. Şimdi o bir işe dönüşebilir artık. Onu güzel bir mesleğe döndürebilirsiniz. Böyle güzel bir şans şeklinde size dönecek. Bu yılın en şanslı burcu Başaklar. Evet, yükselen teraziler, sizin 4. evinizde gerçekleşiyor bu tutulma. Bu tutulmayla birlikte mülk alım satımı yapabilirsiniz. Emlak işiyle ilgileniyorsanız, böyle bir işiniz varsa işinizde yükselişin olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda aile büyükleriyle ilgili bazı problemleriniz vardıysa eğer, rahatsızlıkları vesaire ya da bir yere gitme, taşınma gibi bir problemleri vardıysa eğer, bu dönem sonrasında bunlar artık belirli bir düzene, bir yola girecek demektir. Aynı zamanda çok iyi, hani ben emlakçı değilim, herhangi bir şey yapmıyorum, evde almak istemiyorum, böyle bir niyetim yok diyorsanız, ev tadilatınız varsa bunlar gerçekleşebilir ya da hop diye bir anda bir mülk sahibi olabilirsiniz çok da uygun fiyata. Sizin böyle bir şansınız olacak açıkçası bu dönemin, bu yılın özellikle size verdiği en büyük şans açıkçası, bunu değerlendirin derim. Ya da işte dediğim gibi uzun zamandır satamadığınız bir ev vardıysa eğer artık bunu satıp elinizden çıkartabilirsiniz, bilginize.
Sevgili yükselen akrepler, sizin 3. evinizde gerçekleşiyor bu tutulma. Bir araç sahibi olabilirsiniz. Uzun zamandır birikimleriniz vardı ya da böyle bir planınız, programınız vardı. Artık yola koyulur ve bir şekilde hallolur bu mesele, hiç merak etmeyin. Nihayet sizin de güzel bir aracınız olacaktır. Üçüncü ev bizim yakın temasa girdiğimiz ilişkilerimiz, kısa mesafe ilişkilerimiz, kısa mesafe yolculukları, böyle bir kafanızda böyle bir fikir vardıysa eğer bir küçük tatil vesaire, buna gidip gelebilirsiniz. Yine kardeşinizle, komşularınızla ilgili sıkıntınız varsa bu artık çözüme ulaşacaktır ya da hayatınızdan tamamıyla çıkacaktır. Ne demek istediğimi <laughs> anladınız. Bu anlamda hani bitişler kötüdür ama nihayet bulmak var ya, nihayet bir şekilde sona ermek, yaklaşmak en güzel şey de bu zaten. Güzel sonlar olsun. Sevgili yükselen yaylar, sizin ikinci evinizde gerçekleşecek olan bu tutulma, kendi öz benliğinizde, kendinizi sevdiğiniz, sardığınız, kuşattığınız bir döneme kavuşuyorsunuz nihayet. Olgunlaştırdınız o zamanı. Eksikleri, artıları göre göre, tada tada, fark ede fark ede nihayet ortama kendinizi sokabildiniz. Bu da güzel oldu. Parasal bazı girişimleriniz var. Bunlarla ilgili güzel gelişmeler gerçekleşecek. Kendi öz kaynaklarınıza yönelebilirsiniz. Bunlarla ilgili farklı farklı fırsatlar yakalayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Sevgili yükselen oğlaklar, tutulma sizin birinci evinizde, yani kendinizde, kendinize olan değer verişinizde, insanlarla olan ilişkilerinizde ve bu sizin köklü bir değişime gidebileceğiniz anlamına geliyor. Her şeyin bir şeyler oluştuysa arkasından yeni bir dönüşüm ve evrim var demektir. Siz de bunun yoluna gideceksiniz artık. İmaj değişikliğine girebilirsiniz. Hiç istemediğiniz, hiç bugüne kadar yapmam dediğimiz şeyleri yapabilirsiniz artık. Böyle bir güzellik verecek size açıkçası. Kendinizle ilgili köklü ve geri dönülmez bir takım kararlar alacaksınız. Herkes bu kararın arkasından ya o yapar diyecekler sizin için. O yapar diyecekler ve siz de yapacaksınız açıkçası. Yükselen kovalar, sizin 12. evinizde gerçekleşecek olan bu tutulmayla birlikte bilinçaltınızda çok farklı bir iyileşme, çok farklı bir dönüşüm gerçekleşecek. Sizin kendinizi çok daha iyi hissettiğiniz bir döneme evriliyorsunuz. Bilinçaltı kendimizi resetlediğimiz, tekrar tekrar yenilediğimiz bir yer. İster istemez kendi içinize çekiliyorsunuz, bir takım şeyleri sorguladınız. 3 senedir Satürn Sizin 12. evinizde geziyor zaten. Sizinle ilgili almanız gereken şeyleri zorladı, zorladı, zorladı ve siz kendinizle yüzleştiniz nihayet. Bu yüzleşmenin sayesinde de bir takım çıkarımlarınız var artık kendinizle ilgili. Çok daha farklı yeniliklere dönüşecektir bu tutulmayla birlikte hayatınız. Aynı zamanda gizli düşmanlar evidir 12. ev. Bu gizli düşmanların ortaya çıkması, kendilerini aşikar etmeleri anlamına da geliyor. Kim arkanızda ne gibi şeylerle uğraşıp sizi üzmeye çalıştıysa artık önünüze çıkacaktır. Belki af dilenecek, unutmayın. Sevgili yükselen balıklar, bu tutulma sizin 11. evinizde gerçekleşiyor. <laughs> Uzun zamandır arkadaşlarınızdan, dostlarınızdan bir kazık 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 yiyip durdunuz. Nihayet bu dolunayla birlikte hadi hadi bakalım dediniz bir. Sen, sen, sen kalıyorsun, sen gidiyorsun. Evet, bu seyrelme yaşayacak, hayatınızdan elimine etmek istediğiniz birçok insan gidecek. Ve birçok insan da hayatınızda kalacak artık. Umutlar evidir 11. ev. Umut ettiğiniz, hayal ettiğiniz şey ne vardıysa 3-4 ay öncesinden özellikle bunun tohumlarını attınız. Bunlarla ilgili planlar, programlar yaptınız ve bunlarla ilgili kendi çabanızı gördünüz, gösterdiniz herkese de. Artık bu dolunayla birlikte ürünlerinizi alacaksınız. Kendinizi çok daha mutlu ve huzurlu hissedeceksiniz. Evet, dolunaydan bahsettik. Size olan etkileri nedir, ne değildir bunları anlatmaya çalıştım. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiler diliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere.